Çay taze.
Ellerine sağlık. Hay Allah ya.
Ay Allah. Üstüne geldi mi?
Gelmedi, sakarlık işte. Hep bu ellerin titremesinden.
Olsun. Geçecek. İlacını aldın mı?
Aldım aldım. Sormadan açma.
Kimdir?
Benim Rafet.
Hoş geldin Rafet abi.
Hoş gördük. Merhaba.
Merhaba. Aldın mı?
Bir dakika. Otobüsle gönderdiler. Kargoyla burada. Aynı konuştuğumuz gibi.
Hı hı.
C4 bu.
Güzel.
Başka ne diyor?
Eylem emri tamam. Malzemeyi ikiye böleceksiniz, tamam mı? İki nokta seçeceksiniz. Aynı gün ayrı ayrı iki patlama. Tamam mı?
Sonra?
Sonra Pendik'teki eve saklanacaksınız, oldu mu? Ortalık yatışsın, oradan dışarı.
Başka?
Başka bir şey yok. Hepsi bu kadar. Lüzumlu olmadıkça başkanı kesinlikle aramak yok arkadaşlar. Beni bir daha görmeyeceksiniz, oldu mu?
Demek sonra evi kapatıyoruz.
Evet. Evet. Son. Hayırlı bir son.
İnşallah.
Rafet abi bir çay koysaydım.
Yok, ben gideyim. İşlerim var.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Güle güle.
Sağ ol Rafet abi. Her şey için sağ ol.
Dikkat edin. Dikkatli olun, ele geçmeyin. Bir durum olursa kaçın, olur mu?
Tamam.
Kaçarız tamam. Kabloları telefonun batarya kısmına bağlayacaksın. Koyacağın yere gelmeden hazır et düzeneği. Kabloyu yerleştirip telefonu açacaksın. Sonra kendi hattından numarayı çaldıracaksın. Bataryadan gelen elektrik kabloya geçecek. Fünye harekete geçecek.
Sonra da patlayacak.
Evet, karıştırırsın diye şeklini çizdim buraya. Kurarken dikkat et, tamam mı?
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben de zaman ayarlı bir tane hazırlayıp belediye otobüsüne koyacağım.
Pendik'teki evde buluşacağız değil mi?
Buluşacağız gülüm. Buluşacağız Hilali. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.
Amirim.
Ne oldu Ali?
Bir ev havaya uçmuş. Büyük ihtimalle bir hücre evi.
Hücre evi mi?
Hemen çıkalım hadi. İzinler iptal oldu. Murat, Mesut, Ali. Siz çevreye bir göz atın.
Anlaşıldı.
İçerisi temiz mi? Kontrol edildi mi?
Temiz amirim. Patlayıcı taraması yapıldı.
Ölen adamın kimliği belli mi?
Necmi Kayışlı.
İçeride başka kimse var mıymış?
Bilmiyorum. Araştırılıyor.
Karısı olacaktı. Necmi'nin bir de karısı olacaktı.
Tamam anneciğim, tamam.
Girelim mi?
Hadi girelim.
Oo.
Kan var duvarlarda.
Evet.
C4 patlayıcı amirim. Yaklaşık bir kalıp. İmal eden şahsın hatası sonucu havaya uçtuğu sanılıyor amirim.
Rıza Baba, bakın.
Şu ölen Necmi olabilir.
Evet.
Bu da karısı.
Dışarıdaki kadına bir sorayım.
Hı hı.
Teyzeciğim. Bakar mısın?
Buyur yavrum.
Necmi ve karısı dediğim bunlar mı?
Bunlar yavrum. Hilal de adı. O da mı ölmüş?
İçeriden sadece bir kişinin cesedi çıktı Rıza Baba.
O zaman Hilal kayıp.
Ne oldu? Şuradaki adama bir baksana. Şş, birader. Bir baksana buraya. Şş, sana diyorum. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Kaçma, gel buraya. Dur, dur. Dur, dur. Alın şunu.
Beykoz Yeni Mahalle'deki patlamada facianın eşiğinden dönüldü sayın seyirciler. Patlama anında evde bulunan bir kişi hayatını kaybederken etrafta can ve mal kaybı yaşanmadı. Polis ilk bulgulara göre mekanın bir hücre ev olarak kullanıldığını saptadı. Bu gelişme ışığında patlamaya bomba imalatı sırasında çıkan bir kazanın sebep olduğu şüpheleri ağırlık kazandı.
Necmi?
Alo polis.
Necmi'yi kaybettim başkanım. Kaybettim.
Haberim var. Sen ne durumdasın?
Malzemenin yarısı bende. Dışarıdayım.
Peşinde kimse var mı?
Bilmiyorum. Ama artık çok tehlikeli. Boş bırakmazlar bizi.
Davadan dönmek yok Hilal. Üzerine düşen vazifeyi yapacaksın. Unutma, çok ses getirecek hedef seçeceksin. Bu işi bitirmeden geleyim deme.
Ama başkanım.
Necmi kardeşi kaybettik. Sen de cayarsan eylem başarısız olur. Başarısız eylem davaya vurulan darbedir. Bizi lekelemeye hakkın yok. Hallet işi. Sonra da Pendik'teki eve git. Seni bekliyorlar.
Tamam.
Rafet Gürdal, yasa dışı örgüte yataklıktan 6 yıl hapis yatıp çıkmışsın.
Dışarısı bol mu geldi Rafet? Rahat durmadı sizinkiler değil mi? Rahat da bırakmazlar.
Ben bir şey bilmiyorum abi.
Biliyorsun lan. Köpek gibi biliyorsun.
Necmilerin evine girip çıkarken görmüşler seni.
Akrabamız demişler millete.
Çocuk mu var lan karşında senin? Konuşsana.
Yaşatmazlar abi. Konuşursam yaşatmazlar beni.
Konuşmazsan da ben yaşatmam lan.
Nereye gitti?
Konuşsana oğlum.
Son şansın lan bu, konuş.
Nereye gittiğini bilmiyorum abi. Ama onda da bomba vardı. İki eylem olacaktı bugün. Biri Necmi'nin elinde patladı. Diğer C4 kalıbı. O da Hilal'in elinde abi.
Başka?
Başka bir şey bilmiyorum abi. Bildiğim budur abi. Allah belamı versin, bildiğim bu.
Tamam Ali. Çevre ekiplerle irtibatı koparma, tamam mı? Ali, çarşı tarafına çabuk.
Tamam amirim.
Kadın en son orada görülmüş.
Usta ben buradan çıkıyorum.
Tamam hadi. Biz de yukarı çıkıyoruz.
Abi. Abi şuna bak.
Şema bu. Bombanın nasıl bağlanacağını tarif etmiş.
O zaman kadın burada kurmuş bombayı, hareket etmiş.
Evet. Şuraya bak. Cep telefonuna bağlamış bombayı.
Yani uzaktan patlatacak. Kadın ayrı yerde, bomba ayrı yerde.
Hadi yürü.
Hüsnü abi, var mı bir şey?
Ne oldu abi?
Şimdilik bir şey yok.
Yok değil mi? Nerede ya bu?
Ne yapıyoruz?
Ayrılalım mı? Şu tarafa doğru.
Bir bakalım bu tarafa doğru.
Kızım, çantanı unuttun, çantanı.
Kardeşim baksana, alsana çantanı.
Hanımefendi çekilin oradan. Çekilin. Arkadaşlar çekilin. Herkes uzaklaşsın. Çekilin.
Açılın açılın.
Uzaklaşın buradan. Çekilin. Çabuk.
Murat! Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Murat.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika Zeynep, bir dakika.
Murat ne yapıyorsun? Buraya gel. Murat buraya gel.
Dur dedim, dur. Gebertirim seni.
Gelme. Tek tuşa bastım mı havaya uçar. Uzak yakın birileri mutlaka ölür.
Sen de ölürsün. O tuşa basarsan beynini patlatırım.
Olabilir. Hiç fark etmez.
Murat bırak, gel buraya. Murat!
Murat ya Allah.
Bombayı bulduk.
Necmi gitti. Ben de gideceğim. Benle birlikte ne kadar adam götürürsem kârdır. Anladın mı polis?
Allah senin belanı versin.
Hepsi bu düğmede. Geri çekil. Çekil.
Ne yapıyorsun be? Bütün kahramanlıklar sana kaldı değil mi?
İyi iş çıkardın Erler.
Arka sokaklarda hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada.